Yani eskiden çok net bir şey yapılırdı hani yerel ve merkezi idare diye.
Evet.
Şimdi bu yerele ait çok ciddi bir güç aktarımı var bu kanunla beraber.
Evet.
E, nüfusun işte yüzde sekseninin de bu büyük şehirlerde yaşayacak olması aslında e, seçimin kaderini de bu büyük şehirlerin belirleyeceğini gösteriyor. E, öteden beri e, seçimin tartışmalı geçtiği ya da seçim sonuçları üzerinde sembolik bir e, anlamı olan şehirler var. E, o, o şehirlerde işte hepimizin bildiği İstanbul, Ankara, e, bir de İzmir.
Evet.
E, ama spesifik olarak partilerle ilgili değişen başka şehirler çıkıyor. Yani mesela AK Parti B D P mücadelesi Diyarbakır'da kendisini gösteriyor e, ve Urfa'da.
Diyarbakır'da ve Urfa'da.
AK Parti C H P e, gerilimi kendisini Antalya'da ve İzmir'de gösteriyor. E, Tekirdağ'da, işte Çanakkale'de, yani Trakya bölgesinde ve Ege bölgesinde bir şey var. M H P'nin iddialı olduğu alanlar var e, bu seçimde. Öteden beri Adana mesela M H P ile diğer partilerin, özellikle de AK Parti'nin en fazla e, iddialı olduğu yerler. Mersin belki buna katılabilir.
Evet.
E, Isparta, Manisa katılabilir. Çünkü Manisa'yı e, ve Isparta'yı geçen seçimlerde e, M H P şeyi aldı, belediye başkanı aldı. Yani dolayısıyla bu, bu seçimlerde biz e, yine bu e, büyük şehirler üzerinde aynı tartışmaları yaşıyoruz aslında. E, tek tek hani şehirleri söyleyecek olursak benim görebildiğim kadarıyla e, İstanbul'da yarış e, ilk etapta e, tahmin edildiği gibi e, şeyi yükseltmedi, tansiyonu yükseltmedi çünkü çok birbirine yaklaşamadılar. Ben hatırlıyorum hani bu programlardan birinde demiştim ki Sarıgül ismi e, üzerinde henüz aday olmadan çok büyük bir e, anlam yüklemesi olduğu için aday olduktan sonra gideceği fazla bir yer kalmadı demiştim. Yani evet, zaten çok yüksekti.
Beklentisi zaten yüksek mi?
O, o yükseklikle adaylığa girdikten sonra çok fazla yükseltemeyebilir bu oylarını demiştim. Öyle de çıkıyor gibi gözüküyor kamuoyu yoklamalarından e, anladığımız kadarıyla.
Evet, kamuoyu yoklamalarında öyle çıkıyor ama çok ilginçtir. C H P'nin yıllardır, belki de kurulduğu günden beri neredeyse hiç giremediği, hiçbir zaman bir miting yapmadığı <clears throat> çeşitli mahallelerinde, İstanbul'un çeşitli ilçelerinde de miting yaptı aslında.
Hı hı.
Bu yani miting yapmış olmak oy kazanmak anlamına gelmiyor elbette ama en azından geçmiş C H P'ye göre çok farklı bir aday olduğunu gösterdi Sarıgül İstanbul'da.
Hı hı. Yani bir, bir e, halka temas eden popülist bir damarı var.
Evet.
O, o damarı da daha böyle yerelde e, gösteriyor. Fakat total kamuoyu yoklamalarına eğer itimat edeceksek ki birçok farklı e, kamuoyu şirketi peş peşe e, sonuçlarını yayınlıyorlar.
Benzer sonuçlar veriyor.
Ve bu sonuçlar da birbirlerine yaklaşık sonuçlar oluyor. Yani e, artık çok fazla böyle sürpriz şeyler çıkmıyor. Bir iki tane çıktı bildiğim kadarıyla. Bir, bir ay önce Zaman Gazetesi'nde bir tane yayınlandı öyle çok sürpriz bir farka sahip olan, on puan farka sahip olan.
Evet.
Onun haricinde genelde birbirine yakın oranlarda çıkıyor. İzmir'de e, Binali Yıldırım'ın adaylığı bir heyecan üretmişti. O heyecan da e, o aradaki farkı kapatacak bir yere doğru gitmiyor gibi gözüküyor e, anketlerden.
Yani C H P, C H P kazanacak gözü.
Evet, C H P kazanacak gibi gözüküyor. E, yani benim benim için sürpriz olacak yerlerden birisi mesela Antalya olacak mesela benim için sürpriz olan yerlerden birisi.
Antalya mesela.
Çünkü e, iki bin dokuz seçimleri sonrasından da Antalya'da bir araştırmaya katılmıştım ben. O, o dönemde e, görüştüğümüz hemen hemen herkes şunu söylüyordu. Menderes Türel hizmetleri dolayısıyla e, kaybetmedi, e, iletişimi dolayısıyla kaybetti. Bunu e, Antalya için ve Balıkesir için çok net olarak söylüyordu e, konuştuğumuz insanlar. Şimdi e, Menderes Türel tekrar e, aday gösterildi. Dolayısıyla bu bence AK Parti açısından bir dezavantajlı durum oluşturuyordu baştan. Yani aynı adayın bir daha gösterilmiş olması. Kamuoyu e, araştırmaları başa baş gösteriyor Antalya'yı. Yani ben Antalya'da AK Parti kazansa ya da C H P kazansa şaşırmayacağım. Çünkü ikisini de gösteren adaylar var.
İkisi birbirine yakın gözüküyor.
Birbirine yakın. Balıkesir'de aday değişikliği oldu. Balıkesir'deki bu aday değişikliği neyi sağlayabilir? AK Parti'nin tekrar Balıkesir'i almasına yol açar mı? Onu bir göreceğiz. Pazar günü mesela şeylerden birisi olacak. Onun haricinde başta dediğiniz B D P ile ilgili yerlerde Diyarbakır'da bir sürpriz yok ama ben Urfa'da da bir sürpriz olmadığını düşünüyorum. Yani Osman Baydemir oylarını yükseltiyor gözüküyor. Ama bu belediye başkanlığını alacak bir yere henüz varmadı gibi gözüküyor.